İnsanlar korkuyorlar bu kez. Yani
Ve insanlar evliliğin o zaman izleyicisi oluyor, yöneticisi olmak yerine.
evet, aynen öyle. Benim diyeceklerim bunlar. Hiçbir şekilde korkmasınlar. Bu benim başıma geldi diye üzülmesinler. Bir an önce tedavi olsunlar. Vajinismus tedavisi olan bir rahatsızlık. Biz şu an burada hayali kahramanlar değiliz. Biz hayatın içindeyiz.
Gerçeğiz.
Gerçeğiz.
<laughs> Biz de bunu yaşıyoruz.
Biz bu sıkıntıları yaşadık ve her şerrin sonundaki hayrı yaşıyoruz.
Evet.
Birçok güzel insan tanıdım ben bu klinikte. Hocamız olsun, sevgili asistanı olsun, bize çok yardımcı oldular. Bence bu sıkıntının arkasından bir güzellik yaşayacaksınız. O yüzden üzülmeyin diyorum.
Çok teşekkürler.
Ve ertelemeyin.
Evet, kesinlikle.
Sizin bu konuyla ilgili Ayşe Hanım tecrübelerinizi paylaşabilirseniz seviniriz.
Tabii ki. Ben de bir yıllık evliyken geldim size. Bir yıldan önce kesinlikle kabul etmedim hasta olduğumu. Bu öyle bir hastalık ki hasta olduğunuza inanmıyorsunuz kendiniz bile.
Ne diye düşünüyorsunuz o sırada?
Bu akşam çözeceğim, bu akşam kesin yaparım diyorum sabah kalktığımda. Öğlen oluyor, evet yaparım diyorum. Akşam oluyor, yapamayacağım diyorum kesinlikle.
Temizlik var, misafir geliyor.
Her akşam aynı şey. Sürekli bahane buluyorum kendime. Bugün yorgunum.
Nasıl bahaneler buluyoruz?
Bugün yorgunum. Eşime diyorum, şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Bir yere gideceğiz mesela. Ya da biri bize gelecek. Sabah bile biri bize gelse, ya yarın hazırlık yapacağız. Yani hiç gerek yok. Sanki böyle külfetmiş gibi görüyorum. Sürekli erteliyorum. Denemeyi bile erteliyorum artık.
Hatta bu konuyla ilgili başka bir danışanım şey demişti. Eve misafir geliyor, illa akşam kalk kalk yap biz de görelim diye <laughs> söylemişti böyle.
Doğru. Ben de birkaç kere yapmıştım onu.
Evet.
<laughs> Hani yeter ki eşim de beklentiye girmesin diye. Ama bu böyle olmayacağını bir yılda ancak anladım. Ondan sonra internet araştırmalarında falan sizin sitenize rastladım. Oradaki mektupları, hani ses kayıtlarını dinledim. Ben de cidden duygulanarak, hatta ağlayarak okudum, dinledim. Sonra karar verdim. Yani karar verme sürecim bile hani internette birkaç ay sizi takip ettim. Sitenizden okuyarak birkaç ay okudum. Ancak öyle kabullendim. En sonunda aradım, size geldim. Sizle konuştuktan sonra çözebileceğime inandım. İlk görüşmemizde bile hani buna inandım. Eşimle birlikte geldik. Daha sonra
Eşiniz nasıl tedavi alacağınıza memnun oldu mu? Hani çünkü bazen eşler ikna edemiyor.
eşim de çekimserdi. İlk başta ben eşimi biraz yönlendirdim. Ama o da bir yıl geçtikten sonra anladı ki bu bir hastalık. İlk başlarda belki nazlı olarak gördü. Tatlı canlı falan diye gördü herhalde o da. Aile de aynı şekildeydi keza.
Benim yönlendirmemle geldik size biraz. O da konuştuktan sonra bu şekilde tedaviyle olabileceğini anladı ancak. Sonra tedavi almaya karar verdik. Ve size sadece 2 seansta geldik. Sonrasında da çok şükür çözüme kavuştuk. <laughs> Çok hızlı oldu.
Çözdükten sonra hayatınızda ne değişti?
Çözene kadar kendimi kasıyordum. Her anlamda kasıyordum. Artık gündüzleri bile farklı korkularım oluşmaya başladı. Bir panik atak gibi bir şey geçirdim. Çözdükten sonra bunlar yavaş yavaş kendiliğinden çözüldü. Sırtımdan çok ağır bir yük kalktı sanki. Her gece yatağa yattığımda böyle artık daha rahat uyuyorum. Kafam boş, dinlenmiş kalkıyorum arkadaşım da dediği gibi. Yani hayat güzelleşti diyeyim.
Üstümüzdeki fili attık yani.
<laughs> Kesinlikle hayat güzelleşti. Ve ben de kendime daha çok güvenmeye başladım. Bu iş hayatımda da etkili oldu. İş hayatımda da daha çok başarıya sahip oldum bu sayede. Yani kesinlikle ama o bir yılıma çok üzülüyorum ertelediğim için.
Onu da sevginizi test ettiniz.
Keşke ilk baştan, evet kesinlikle.
Başka bir danışanımızın da söylediği.
Evet, dinleyen arkadaşlarıma da kesinlikle ertelememelerini ve kendilerine bahane üretmemelerini tavsiye ediyorum.
Hiç
Bu bir hastalık.
bir de farkındalık kabul etmek gerekiyor değil mi? Siz bir yıl dediğiniz gibi çok önemli bir mesaj.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani kabullenip bu bir hastalık, böyle bir hastalık gerçekten var. Bizde bir yoksunluk yok. Bunun bir tedavisi var her hastalık gibi. Ve çok şükür çözüme de kavuşuyor.
Aslında hastalık da demeyelim. Ben şunu söyleyeceğim bu sıkıntıyı çeken dünyaya, bu işle uğraşanlara. Bunu hastalık olarak görüyorlar. İnsanlar kendilerini hasta grubuna koyuyorlar. Bu sadece ilişkiye girmekle ilgili bir takım bilgileri eksik ya da yanlış kurgulamak, yanlış duymak.
O daha doğru tabii ki. Evet.
Biraz önce diğer arkadaşlarımızın söylediği gibi annenin sık dişini demesi, ilişkiye girerken kasarak, sıkarak girse girilmeyen bir tablo. İşte kolonyaların bir şey olsa beni ara demesi, bir şey yanlış başlamanın nedeni en basiti. Bu konuda toplum bilmiyor. Bir de hastasın diye şey yapıyor. Hastalık değil, sadece ilişkiye girmekle ilgili bir şey eksik yanlış kurguluyorlar ve muhteşem bir senaryo yazıyorlar. Onu oynuyor insanlar. Sadece bunun düzeltilmesi gerekiyor. Çok teşekkürler katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir de sizden de bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle merhaba. 9 aylık evliyim. Ben 25 günlük evliyken size geldim. Nişanlıyken korkularımı biliyordum, farkındaydım ve nişanlılık döneminde paylaştım eşimle. Ama o kabul etmek istemedi. Bunun yapılamayacak bir şey olmadığını, evlendikten sonra psikolojik olarak kendimi huzursuz hissettiğimden kaynaklı olduğunu, evlendikten sonra geçeceğini düşündü.
Ama ben farkındaydım ve bunu kabullenmem çok daha hızlı oldu. Eşimle konuştum. İnternetten tüm yazılarınızı, tüm makalelerinizi okuyarak size geldim. İlk geldiğim gün hatta çok gergindim. Yani kliniğe girdiğimde karşımda başka bir hasta arıyordum. Hani bunu yaşayan sadece ben miyim yoksa benim gibi başkaları da var mı? Klinikte tanıştığım arkadaşlarımla konuştuktan sonra biraz daha bir rahatlama, bir umut oldu. 4 kez geldikten sonra ben de bunu başardım 4. seansta. İlk zamanlar olmayacağını düşünüyordum. Bu evime de yansıyordu. Eşim de tamam benim buna bir yeteneğim yok, sanırım ben bunu yapamayacağım gibi şeyler söylüyordum ama o ısrarla bekledi, rahatlattı beni. Sonraları daha seansın 2. ve 3. gelişinde daha rahat, daha kendime güvenerek gelmiştim. Ve 4. seans sonrası artık hazır olduğumu hissederek bunu yaptım. Ve yaptıktan sonra da arkadaşlarım da dediği gibi üzerimden büyük bir yük kalktı. Sanki daha rahatlamış, daha kendime özgüvenli bir şekilde devam ettim. Benim en büyük şansım biraz daha erken bir şekilde tedaviye başlamaktı. Bu süreci uzatsaydım yani benim için daha çok zor olurdu psikolojik açıdan. Belki daha uzun sürede çözemeyebilirdim. Ama erken gelmek benim için bir fırsat oldu, avantaj oldu.
Bir de ilişkilere de herhalde olumsuz yansıyor değil mi? Böyle başında böyle insanlar evliliklerinde sıkıntılar duyabiliyor.
Kesinlikle. Çok yeni evliydik ama tartışmalarımız oluyordu. Evet, bunu öne sürerek bir tartışma yaşamıyorduk ama en nihayetinde konu buna bağlanıyordu. Evde huzursuzluk oluyordu bir şekilde. Ama çocuktan sonra artık daha farklı, daha anlayışlı, olumlu birbirimize karşı olmaya başladı.